Günaydın. Kahvaltı hazırladım. Görebiliyorum hayat, kör değilim. Çay koyayım mı sana? Ben de çay almaya gidiyordum. Bir şey soracağım sana. Çok güzel bir gece geçirmişiz gibi bir de kahvaltı mı hazırladın bana? Bir şaka gibisin gerçekten. hazırlama ha. oldu. Bu senin işin değil. N Nasıl yani? Bana kahvaltı hazırlamak zorunda değilsin hayat. Biz o bildiğim mutlu çiftlerden değiliz. Olmayacağız da. O yüzden boşuna hayal kurma artık. Tamam, söyle. Söyle ben ne yapayım? Söyle, her şey yaparım. Söyle. İyi. Anlamak için bir kere daha söylüyorum. Beynimi sil. Kalbimdeki acıyı yok et. Yapabilir misin? Hiçbir şey olmamış gibi olsun istiyorum. Biz birbirimizi seviyoruz. Hı hı. Ben de aynı fikirdeyim. Ama sevmek yetmiyor bazen affetmeye. Böyle yapamam ben. Mutlu hiçbir şey olmamış gibi devam edemem. Niye? Zor mu geldi? Bence yapabilirsin. Ne <laughs> de olsa rol yapmak konusunda iyisin.